Hoş geldin. Bugün önümüzdeki masada oldukça tozlu ama bir o kadar da kışkırtıcı bir kaynak var.
Hem de nasıl?
19. yüzyıl Alman düşünürlerinden Doktor F. G. A. Schwegler'in 1841 tarihli bir metni. Konumuz, 2. yüzyılda ortaya çıkan ve ilk kiliseyi epey bir sarsan Montanizm hareketi.
Ama asıl olay bu değil.
Hayır, asıl mesele bu değil. Asıl mesele Schwegler'in bu eski dini hareketin hayaletinin kendisinden yüzyıllar sonra bambaşka kılıklarla nasıl tekrar tekrar ortaya çıktığını iddia etmesi.
Bir fikrin virüs gibi yayılması aslında.
Aynen öyle. Bugünkü görevimiz de bu metnin izini sürerek bir fikrin tarihin farklı dönemlerinde nasıl adeta yeniden canlandığını anlamak.
Ve o fikir her dönemde kurumları en çok rahatsız eden fikirlerden biri. Aracısızlık. Montanizmin temel iddiası şuydu. Vahiy dönemi bitmedi, kutsal ruh şu anda bizim aracılığımızla konuşmaya devam ediyor. Yani kitaba, geçmişe, kuruma dayalı vahiy, metnin deyişiyle logos, ile o anda yaşanan canlı ve doğrudan ilham, yani pneuma arasında bir gerilim yaratıyorlardı.
Evet. Bu tabii çok radikal bir iddia.
Olmaz mı? Bu, her bireyin Tanrı ile doğrudan bir hat kurabileceği anlamına geliyordu. Dini otoriteyi papalar, piskoposlar ve konseyler üzerinden kuran Katolik Kilisesi için bundan daha tehlikeli bir iddia olamazdı herhalde.
Öyleyse bu doğrudan hat fikrinin tarihteki yankılarını takip etmeye başlayalım. Metin bize ilk olarak 1000 yıl ileriye, Orta Çağ ve Ketaharlar olarak bilinen gizemli bir gruba götürüyor.
Evet.
Onlarda bu Montanist ruhun hangi izleri vardı?
İz demek hafif kalır, adeta bir karbon kopyası gibi. Metne göre Katarlar kendi öğretilerinin doğruluğunu kanıtlamak için kutsal ruhtan doğrudan ilham aldıklarını iddia ediyorlardı.
Vay canına.
Hatta bir adım daha ileri gidip kendi papaları olarak kutsal ruhu yani Parakleti kabul ediyorlardı. Bu bizim liderimiz göklerde, sizin lideriniz ise Roma'da oturan yozlaşmış bir adam demekti resmen.
Çok net bir meydan okuma yani.
Tabii ki. Zaten kendilerine yozlaşmış Katolik kilisesine karşı gerçek kilise olarak görüyorlardı. Metindeki bir kaynakta geçen şu sözleri çok çarpıcı. Gerçek rahipler bizden başka hiçbir yerde bulunmaz.
Bu sadece teolojik bir atışma değil anladığım kadarıyla. Gündelik hayata, ahlaki kurallara yansıyan tarafları da var mıydı? Çünkü bir fikrin ne kadar kök saldığını genelde oradan anlarız.
Kesinlikle. Montanistler gibi onlar da aşırı çileci bir hayatı savunuyorlardı.
Oruç tutmak, evlenmemek yani bekaret ve inançları uğruna ölmeye hazır olmak yani şehitlik en büyük erdemlerdi.
Hmm.
Özellikle evlilik konusundaki takıntıları çok ilginç. Bazıları evliliği doğrudan zinanın bir türü olarak görüp lanetlerken, diğerleri sadece Mesih ile kilise arasındaki o sembolik, ruhani evliliği kabul ediyordu.
Peki Montanistlerle birebir örtüşen bir şey var mı?
Var olmaz mı? Metnin özellikle altını çizdiği bir detay var. İkinci kez evlenmenin kesin bir dille reddedilmesi. Bu neredeyse kelimesi kelimesine Montanist bir kuraldı.
Bir dakika. Bu inanılmaz. Yani aynı katı kurallar, aynı gerçek kilise biziz iddiası.
Aynen.
Arada neredeyse 1000 yıllık bir boşluk olmasına rağmen tekrar ortaya çıkıyor. Yazar Schwegler buna nasıl bir açıklama getiriyor? Bu bir tesadüf olamaz ama doğrudan bir bağ kurmak da neredeyse imkansız gibi.
İşte metnin en ilginç kısımlarından biri de burası. Yazar bu konuda oldukça şüpheci. Evet, Haçlı seferleri doğudan gelen fikirleri batıya taşımış olabilir, bir kanal görevi görmüş olabilir diyor.
Ama
Ama hemen arkasından bunun için somut bir kanıtımız yok diye ekliyor. Hatta bir dipnotta yakılmak üzere olan bazı Katarların kendi inançlarının ilk Hristiyan şiitler zamanından beri gizlice varlığını sürdürdüklerini aktarıyor. Ama yazar için bu bile ikna edici bir delil değil.
peki alternatif açıklaması ne? Bu kadar benzerlik havadan ortaya çıkmış olamaz ya.
Yazarın öne sürdüğü fikir çok daha modern bir tarih anlayışına benziyor. Belki de diyor bu doğrudan bir tarihsel zincir, yani elden ele aktarılan bir öğreti değil.
Hmm.
Belki de bu Katolik Kilisesi'nin katı hiyerarşisi ve dogmatizmi içinde her zaman var olan bir coşkunluk veya ruhani arayış potansiyelinin o dönemde popüler olan başka bir akımla birleşerek patlamasıdır.
Ne gibi bir akım bu?
Maniheizm gibi. Yani dünyayı iyi ile kötü, ruh ile madde arasındaki mutlak bir savaş alanı olarak gören inanç sistemleri.
Anladım.
Yazarın teorisi şu. Belki de bu bastırılmış coşkunluk eğilimi, Maniheizmin bu keskin dualist dünya görüşüyle birleşince ortaya Katarlar gibi radikal bir grup çıktı.
Bu şuna benziyor. Farklı mutfaklarda hiç birbirini görmemiş iki aşçının ellerindeki aynı 3-4 temel malzemeyle un, su, tuz gibi neredeyse aynı ekmeği yapması gibi. Koşullar ve malzemeler aynı olunca sonuçta kaçınılmaz olarak benziyor.
Harika bir benzetme. Tam olarak bunu kastediyor. Fikirler bir zincir gibi elden ele aktarılmıyor da benzer baskılar altında benzer ruhani ihtiyaçlar doğuyor olabilir.
Mantıklı.
Zaten metin sadece Katarların değil Fransisken tarikatının radikal bir kolu gibi başka ortaçağ gruplarının da benzer iddialarda bulunduğunu hatırlatıyor.
Onlar da ebedi bir müjde ve kutsal ruh çağının geldiğini ilan ediyorlardı.
Vay be!
Hatta bir kaynak bu fikri o kadar şiirsel özetliyor ki, eski ahit yıldızların loş ışığı, yeni ahit ayın parlaklığıysa, bizim getirdiğimiz bu yeni ebedi müjde, güneşin göz kamaştıran ışığıdır.
Orta Çağ'daki bu yankı bile yeterince şaşırtıcı. Ama anladığım kadarıyla bu doğrudan ilham virüsü orada durmuyor. Yüzlerce yıl sonra Avrupa'yı kasıp kavuran Reformasyon döneminde çok daha güçlü bir şekilde geri dönüyor, değil mi?
Hem de nasıl? Metin burada Möller adında başka bir yazarın çok kışkırtıcı bir alıntısıyla başlıyor. Montanistlere Reformasyon sırasında ortaya çıkan Protestan mezheplerinden daha çok benzeyen bir şey yoktur.
Oo, bu bütün Protestanlığı hedef alan çok ağır bir iddia.
Çok ağır.
Ve sanırım bu iddianın hedef tahtasında özellikle Anabaptistler gibi daha radikal gruplar var.
Kesinlikle. Onların metindeki ifadeyle coşkulu peygamberlik yönetimleri, sürekli yeni vahiyler aldıklarına dair iddiaları ve hem kilise hem de devlet gibi dünyevi otoriteleri küçümsemeleri eski Montanistleri fazlasıyla anımsatıyordu.
Hı hı.
Tıpkı onlar gibi yerleşik düzenin dışında doğrudan Tanrı'dan geldiğine inandıkları bir otoriteye sığınıyorlardı.
Peki metnin yazarı Schwegler bu genelleyici iddiaya katılıyor mu? Yani Martin Luther gibi ana akım reformcuları da bu yeni Montanistler kategorisine dahil ediyor mu?
İşte burada Schwegler çok net bir ayrım yapıyor ve Möller'e itiraz ediyor. Tam tersine, diyor, ana akım Protestanlığın temel ilkesi Montanizmin tam zıttıdır.
Aa, ilginç.
Olmaz. Arada her zaman bir vasıta vardır.
Ne gibi bir vasıta bu?
Tanrı'nın sözü, yani kutsal kitap ve sakramentler, yani vaftiz ve komünyon gibi yerleşik dini ayinler.
Anladım.
Yani ruh bireyin içine aniden ve kontrolsüz bir şekilde girmiyor. Aksine bu tanımlı ve herkesin ulaşabileceği kanallar aracılığıyla etkisini gösteriyor.
Yani bir filtre var gibi.
Aynen. Bu yüzden Schwegler'e göre Möhler'in yaptığı bu paralellik, Luther veya Calvin gibi reformcular için değil, daha çok Quaker'lar gibi, içsel ışığa ve bireysel ilhama çok daha fazla önem veren gruplar için geçerlidir.
Anladım. Ana akım Protestanlık bu coşkunluğa karşı her zaman mesafeli durmuş yani.
Her zaman mesafeli ve şüpheci durmuştur.
Anladım. Yani Protestanlık içinde bile bu doğrudan hat ve dolaylı hat gerilimi devam etmiş. Peki metin daha yakın bir döneme gelerek neredeyse bir kopyala yapıştır örneği sunuyor galiba.
Vay be, kopyala yapıştır demek hafif kalır. Yazar burada resmen hiç kasmaya gerek yok, bu bildiğimiz Montanizmin ta kendisi diyor.
Ciddi misin? Hangi grup bu?
Bahsettiği grup 18. yüzyılda ortaya çıkan Yeni Kudüs Kilisesi, yani Swedenborgianizm. Yazar bu konuda o kadar net ki kullandığı ifade şöyle: Montanist özellikleri o kadar çoktur ki bunların çoğu çarpıcı bir şekilde benzerdir.
Evet.
Swedenborgianizm, tereddütsüz Montanizmin bir tekrarı olarak adlandırılabilir.
Peki bu kadar emin konuşmasını sağlayan neydi? Aradaki benzerlikler bu kadar mı barizdi? Hangi özellikleri detaylandırıyor?
İşte ilginç olan da bu. Yazar bu özellikleri tek tek sayma zahmetine bile girmiyor.
Öyle mi?
Sadece Möhler'in başka bir eserine atıfta bulunuyor ve konuyu kapatıyor. Ama kullandığı dilin kesinliği o dönemki akademik çevrelerde bu benzerliğin artık bariz ve tartışmasız kabul edildiğini gösteriyor. Sanki bunu açıklamama bile gerek yok, o kadar açık ki der gibi.
Bu da bize kurumsallığa karşı bireysel vahiy arayışının 18. yüzyıl aydınlanmacı ortamında bile ne kadar canlı bir şekilde yeniden ortaya çıkabildiğini gösteriyor aslında.
Kesinlikle.
Orta Çağ Katarları, Reformasyon Anabaptistleri, 18. yüzyıl Swedenborgyanları, metnin yazarı Schwegler, aralarında doğrudan kanıtlanabilir bir tarihsel bağ olmamasına rağmen bu şaşırtıcı benzerliklerin nereden kaynaklandığını soruyor ve bölümün sonunda tüm bu parçaları birleştiren büyük teorisini adeta bir final bombası gibi ortaya atıyor.
Evet, metnin sonu yazarın kendi ana tezini, büyük resmini ortaya koyduğu yer. Ona göre Hristiyanlık tarihi boyunca gördüğümüz bu anormal gelişmelerin, bu düzensizliklerin ve sapmaların hepsi tek bir ortak temel eğilimden kaynaklanıyor.
Neymiş o eğilim?
Bu eğilim yazarın kendi ifadesiyle Yahudiliğe geri dönme eğilimi.
Ne demek bu?
Schwegler'e göre yüzyıllar boyunca farklı isimler altında tekrarlanan bu kalıpların arkasındaki nihai sebep bu.
Bu inanılmaz bir iddia. Yani Schwegler bu kadar farklı grubun farklı yüzyıllarda ortaya çıkmasının temelinde aslında tek bir geriye dönme dürtüsü olduğunu söylüyor.
Aynen öyle.
Bu tarihe bakışımızı tamamen değiştirebilecek bir tez. Sanki yeni bir fikir yok, sadece eski dürtülerin yeni kostümleri var der gibi. Peki Yahudiliğe geri dönmeyle tam olarak neyi kastediyor? Bu modern bir kulak için biraz kafa karıştırıcı, hatta sorunlu tınlayabilir.
Kesinlikle. Bunu anlamak için metnin 1841'de belirli bir Alman akademik geleneği içinde yazıldığını unutmamak gerek.
Doğru.
Schwegler'in perspektifinden bu geri dönüş, Hristiyanlığın evrensel ve ruhsal mesajından uzaklaşıp, daha kuralcı, kanuna dayalı, peygamberlerin ve mucizelerin olduğu, Tanrı'nın dünyaya doğrudan ve hatta fiziksel olarak müdahale ettiği bir dini anlayışa dönmek anlamına geliyordu.
Anlıyorum.
Yani ona göre bu coşkun, vahiy odaklı, aracıları reddeden hareketler aslında Hristiyanlığın aştığını düşündüğü daha eski bir dini forma, kendi zihnindeki bir Yahudilik imgesine geri dönüyordu.
Çok net.
Tabii bugün bu tezi o dönemin akademik önyargıları ve tarihsel varsayımlarıyla birlikte okumak lazım.
Anlıyorum. Yani özetle elimizdeki bu 19. yüzyıl metni bize şunu gösteriyor. Kurumsallaşmış kuralları belli bir dine karşı bireyin Tanrı'yla, evrenle ya da hakikatle doğrudan ve aracısız bir bağ kurma arzusu gibi güçlü fikirler asla tamamen yok olmuyor.
Olmuyor.
Yüzyıllar boyunca uykuya yatıp sonra farklı zamanlarda, farklı isimler altında, farklı coğrafyalarda yeniden filizleniyorlar. Bazen Katar oluyorlar, bazen Anabaptist, bazen Swedenborgian ama özdeki arayış,
O doğrudan hat arzusu.
o doğrudan hat arzusu hep aynı kalıyor.
Bu da bizi şu temel soruya getiriyor. Tarihsel hareketleri ve fikirleri tanımlayan şey kesintisiz bir soy çizgisi midir? Yani bir fikrin hocadan öğrenciye, kitaptan kitaba aktarılması mı?
Yoksa.
Yoksa temel bir insani dürtünün veya psikolojik bir ihtiyacın farklı tarihsel koşullar altında farklı kostümlerle tekrar tekrar sahneye çıkması mıdır? Schwegler'in metni, ikinci seçeneğinde ne kadar güçlü bir açıklama olabileceğini ve tarihin sadece bir olaylar zinciri değil, aynı zamanda tekrarlanan insanlık durumlarının bir deseni olabileceğini gösteriyor.
Evet. Ve işte sana üzerinde düşünebileceğin son bir düşünce. Bu metin Hristiyanlık tarihindeki örneklere odaklandı. Peki sence yerleşik bir düzeni sorgulayan ve aracısız yeni bir vahiy ya da aydınlanma arayışında olan bu temel dürtüyü bugün belki de dini alanın tamamen dışında nerelerde görebilirsin?